Gençler.
Sağ ol, sen nasılsın?
Hoş bulduk. Bütün Türkiye'de olduğu gibi İzmir'de de zafer dalgası yükseliyor. Seçimlere 10 gün kaldı. Ve şimdi son hafta çok önemli arkadaşlar. Son hafta göreceksiniz, her seçimde iktidar atağa geçer, AKP atağa geçer. Biz daha büyük bir atağa geçeceğiz. Tamam mı? Daha büyük bir atak. Öncelikle hepinizden bir şey rica ediyorum. Sandıktan çıkan oylarımızı muhafaza etmemiz lazım. Bunun için müşahide ihtiyacımız var. Nasıl geldiniz burada bana destek oldunuz?
Her zaman, her zaman.
31 Mart'ta lütfen ilçe başkanımızla irtibat kurup, belediye başkanımızla irtibat kurup daha öncesinden müşahit kartı alın ve sandıkları savunun. Kediler girmesin. Tamam? Kediler girmesin.
Trafolar patlamasın.
Onun trafolar patlamasın. Çok önemli arkadaşlar. Bakın aylardan beri savaşıyoruz, mücadele ediyoruz. İlçe ilçe dolaşıyoruz, köy köy dolaşıyoruz. Bütün bunlar Türkiye'yi savunmak için, örtülü istilayı durdurmak için ve başarıyoruz da. Türk halkı bizi anladı ve Türk halkı vatanına sahip çıkıyor. Ancak şimdi Türk gençliğinden tekrar bir destek istiyorum. Nedir?
Doğru biraz açılır mısınız?
Sandıkları savunmak, sandıkları muhafaza etmek. Onun için lütfen, lütfen, tamam, duyuyor arkadaşlar, duyuyorlar.